Ölüme ne kadar hazırız? Ölmek nedir? Ölmekten ne anlıyoruz? Ve tabii ki çok kısa bir zaman önce kaybettiğimiz çok değerli sanatçımız Volkan Konak'ın Kıbrıs'ta sahnede bir kalp krizi sonucu hayatını kaybetmesinin hepimizde yarattığı derin üzüntü bu yayını yapmama sebep oldu. Ani ölüm ve kayıpların ardından travmatik olan durumlar nasıl belirlenir? Özellikle inkar döneminde ki bu ilk aşamadır, İnsan o çok sevdiği insanın ani ölümü karşısında bunun bir hayal olduğunu, bir rüya olduğunu, sanki birileri ona dokunup rüyadan onu uyandıracakmış gibi, onun sesini hep kulağında hissetmesi, onun görüntüsünün sanki biraz sonra kapıyı açıp içeriye girecekmiş gibi. Bir insanın birini çok sevmesi aslında aynı zamanda onun o ölçüde onun kaybına duyacağı acıyı da beraberinde getirir.